Bu da ne ya? Bakalım. Hazine avı. <laughs> Saçmalama, ne hazine avı ya? Bu saçmalıyorsunuz ya. En iyisi resim yapayım. Yani gerçekten mi hazine avı yoksa? Pastel boya git. Şurada bir şey yazıyor. Ne? Ders çalışırsa kalpler dolu çekmece. Ders çalışırsın kalpler dolu çekmece. Tamam. Masa tamam da çekmece. Buldum. Gelin. Bakın burada çekmece şey dolu. Kalp var burada bakın. Evet burada gelin okuyalım. Acaba ne yazıyor? Bakalım. Şimdi bir yere otur. Orada yastık var. Orayı aç ve mektubu oku. Yastık. Ah, burada mı? Evet, bakalım. İçinde kalem koyarsın. Kesin kalemlik bakalım. Evet, kalemlik burada. Gelin okuyalım, gelin. Acaba ne yazacak? Beyaz beyaz yukarıda. Ben çok iyi biliyorum. Gelin. Beyaz beyaz yukarıda olduğuna göre bu olabilir mi? Evet, burada. Bakalım. Acaba hazineyi çok merak ediyorum. Bakalım. Hazineye biraz ulaştın. Şimdi çantaya doğru git. Çanta. Kırmızı çantadan bahsediyor galiba. Evet, burada kırmızı çanta. Gelin açalım. Evet, burada.
Çamaşırı bulaşığı mis gibi yıkayacak.
Ne az kaldı?
Yiyeceklerle sağlıklı yemekler yapacak.
Çekmeceyi aç.
Katlayacak.
Açalım gelin.
Herhangi üçünü alana 1540
Bu çekmecede ne var? Şöyle çekmecede. Çekmecede yok ya da çekmecede. Evet. Burada gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Ay çok heyecanlandım. Acaba hazinemiz ne?
Bu Esama OptiPro Demon Sütü kimin? Sağlıklı büyüme ve gelişmeyi alışkanlık haline getiren bebeklerin. Geliştirilmiş protein teknolojisiyle üretilen Esama OptiPro Devant, bebekler ve onların yaşamı
Kapının oraya git. Gelin gidelim. Bakalım ne çıkacak kapının önünde. Aa, burada bir mektup var. Gelin okuyalım mektubu. Durun.
Fatma odayı topla öldürürüm çubuğu.
Neyse. Okuyalım bakalım ne çıkacak. Şimdi ayakkabıya doğru git. Gelin gidelim. Ayakkabı yerine burası arkadaşlar. Burası ayakkabı dolu. Nerede bu ya? Aa, burada bir şey var. Evet, bu. Gelin, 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 gelin. Bakalım ne çıkacak. Aa, çok merak ettim. Bakalım. İlk önce kapının önüne gidelim. Gittik. Oraya iki kere yazmışlar herhalde. Neyse. Gittik baktık. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Gelin başka bir yerlere bakalım. Burada bir şey. Bu ne? Arkadaşlar burada bir şey var. Burayı okumadık. Tamam, buraya da okumuşuz. Başka. Nerede ya? Aa, burada bir şey. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle bu. Biraz yıpranmış ama olsun.
En sevdiğiniz çorbalardan.
Şimdi aynayı aç. Aynayı açalım. Acaba ne çıkacak? Yoksa hazine orada mı? En üstte de hazine az kaldı ama. Arkadaşlarım. Buldum. Kaybolan Barbie'm. Hazinem. Bakar mısınız? Kaybolan Barbie'mi buldum. Arkadaşlar demek ki güzel bir video oldu. Bunu buldum arkadaşlar. Bay bay. Ama aslında güzel bir video olduğunu beğeniyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.